Belarus'ta yaşadım Adnan abi ben. O zaman antrenörümüz Belarusluydu. İşte orada ev tuttuk falan. Pazara gidiyorum. İşte bir yerlere Minsk'te.
Güzel ama Minsk'te mi? Minsk'e mi? Oraya da gittik biz. Anlatacağım sana orayla ilgili bir anı var.
Şimdi biz kilolarca domates alı- alırız ya.
Evet.
Şimdi gittik, insanlar ikişer tane domates alıyor. Ben ne bileyim, biz bir yemek yaparız tencereyle. İki, ben şimdi aldım, herkes bana bakıyor. Yeşil soğan, bak yalan olmasın, o zamanın parasıyla yeşil soğan seksen lira mıydı doksan lira mıydı neydi?
Vay be.
Tabii bitki yetişmesi zor ya o şartlarda. Zannediyorum onun için ama yeşil soğan alayım dedim. Yeşil soğan aldım, domatesleri aldım. Beni trilyoner falan sandılar.
Hadi ya. Bak ya.
Yani biz burada her şeyi, pazara git, doldur, her şeyimiz var, her şeyimiz.
Tabii ya. Bol bol. Ya ne diyorsun ama hiç kıymetini bilmiyoruz. İyi, iyi şey yönetilmiyoruz. Güzel yönetilmiyoruz. Hep böyle bir çekiyoruz. Oradan sen çekiyorsun, buradan ben. Orada. E bu halat kopacak bugün arkadaş.
Evet.
Yıllarca yani bu ülkeyi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları büyük fedakarlıkla, dedelerimiz, atalarımız büyük fedakarlıkla bu ülkeyi korudular. Muhafaza ettiler. Ama biz bunu geliştirmiyoruz. Hep dar alandayız. Ya adam arkadaş uzaya gidiyor. Adam uzayda diyor ki yer satıyor ya. Geçen kimdi?
Evet ya, evet.
Uzaydan yer iste. Ne kaç para dedim? elli, elli <laughs> dolar bile daha ucuzmuş yine. <laughs> Uzay, ya uzayda yer yazıyor.
Evet, duymuştum.
Bizde de bir metre toprak girdi diye millet birbirini öldürüyor.
Evet.
Ya arkadaş adam uzaya gitti, yer aldı. Bırak şu toprakta birbirimizi öldürmeyi ya. Yani çok dar, darız. Çok cahiliz. Cahil. Okumuyoruz. Cahillik çok kötü. Bak Atatürk'ün en korktuğu şey cahil insanlar. Cahil anlamaz. Cahil anlamaz. Cahil anlatamaz. On cahil var ya, adamı deli eder.
Evet. Ama işte eğitim konusunda bir adımımız, bir atağımız var mı?
Anlamaz. Anlamaz.
Yok.
O da yok. O da karma.
Öyle bir şeyimiz yok.
O da ya.
Yani ben her zaman söylüyorum. Eğitildiğimiz konular var, evet. Mecbur olduğumuz konular var, evet. Ama şimdi trafik, trafikle ilgili en çok sorunu biz trafikle ilgili yaşıyoruz.
Evet.
En çok ölümler, en çok başımıza gelen kavgalar, cinayetler trafikte.
Aynen. Orada evet var.
Trafikle ilgili özel bir çocuklara eğitim verilmesi lazım. Annelik eğitim verilmesi lazım.
Oho.
Evlilik dersi olması lazım ya. Evlendiğin zaman evdeki hoşgörü, saygı, sevgi.
Aynen. Sen nerede ya?
Bizim çocuklarımız yaşadıkları hayatla ilgili hiçbir eğitim almıyorlar.
Bu kadar. Paldır küldür.
Yazık değil mi?
Ya paldır küldür büyüyorlar işte.
Mesela iş bulma dersi. Eğitiminle hangi kurslara gidebilirsin? Bununla ilgili çocuk okuldan çıktığı zaman saf gibi böyle kalıyor.
Doğru. Kalıyor.
Nasıl iş bulacak? Okuyup Amerika'dayken burada da bir sürü oluyor gerçi de aynı zamanda okuyup aynı zamanda çalışanlar var. Şimdi bu sisteme oturtmuş insanlar var. Bizim çocuklarımızın bundan haberi yok. Bir de bizde de suç var. Sen oku oğlum, aman oku oğlum, sen bir şey yapma oğlum.
Tabii.
Sen yemeğini ye, otur oku oğlum.
<laughs>
E çocuğun okuduğu şey zaten belli. Bir, bir şey getirmiyor çocuğa.
Ya ne o? Ya okudukları boş. Ya sana söyleyeyim mi? Bizim üniversite falan.
Benim arkadaşlarım, bizler çocuklarımız okuyor. Gitti yurt dışına eğitim falan alıyorsun. Üniversite. Sen Türkiye'nin bir tane üniversite ilk beş yüzde yok ya. Dünyada ilk beş yüzde Türkiye'nin üniversitesi yok.
Evet.
Bir iki kere girdi, bir iki tane üniversitemiz vardı. Girdi, o da geri çıktı bir yıl sonra. Yokuz arkadaş, bu kadar basit. Ne öğretiyorlar? Üç tane bina diken şimdi bir de özel üniversite kurdu.
Evet, o da var.
Avukat. O ya avukat.
Kolay mı avukat olmak ya?
Ya sen beni savunuyorsun.
Nasıl oluyor? <laughs>
Hakim, savcı, adalet, doktor. Özel şeyleri kurdular, üniversiteleri. Tamam ama böyle de özel üniversite olur mu arkadaş?
Evet. Yok biz, biz
Yani biz bunları şimdi konuşsak futboldan gene gittik. Ama bizde her şey, burada her şey var. Bak adı ne? Serbest vuruş.
serbest vuruş. Burada her şey serbest.
Onun için arkadaşlar biz burada insanların dertleri var. Bana biri anlatıyor, sana anlatıyor. Sen de çok geziyorsun, dolaşıyorsun. Ben de. İnsanlar hep dertlerini anlatıyor. Biz de burada bunu anlatmak zorundayız. İnsanlara duyuruyoruz yetkililere.
Evet.
Yetkililerin umurunda değil. Gene gece yatıyor, gene aynı yetkili, gene aynı gece, gece aynı yetkili arası.
Biz böyle havaya karışıyor söylediklerimiz.
Yok yok söyle. Söyleye söyle kafalarına vura.
<laughs> Çok önemli yani sporcumuzda da.
Kafalarına vura vura ha, yaptıracağız.
Futboldan da çıkmak değil, spordan da ama gerçekten sporcumuzda da futbolumuzda da onda da eğitim, onda da eğitim.
Tabii. O, onda da eğitim.
Yani mecbur.
Onda da. Bak.
Bu, bunun başka çaresi yok.
İspanya'ya gittik, Barcelona'ya. Davetliydik. Gittik, gez, geziyoruz falan. Bir otelde kaldık. Ya otelde baktım Afrikalılar var. Afrikalılar dolaşıyor falan. Dedik ki ya arkadaş otele geldik de bunu dedim otelin yarısı Afrikalı. Biz hani Afrika şeyli ağırlıklı bir otele mi geldik falan. Barcelona bizi davet etti, gittik.
Hı hı.
Ondan sonra dediler yok. Hatta akşam da Granada maçına gittik. Barcelona Granada gece. Dediler yok. E kim bunlar? O arada iki tane kadın geliyor, üç tane işte sapsarı çok güzel ellerinde çanta tak tak aşağı iniyor falan. Millet kayboluyor bir ara, yok mu? Neyse. İşin özü şu. Barcelona takımı Avrupa, Afrika'daki genç oyuncuları topluyor. Bak. Şeye getiriyor. Bir otel kiralamışlar ona. Bizim kaldığımız oteli.
Ya
Bak Sema. O otelde bu çocukları eğitiyorlar. İşte ne öğretiyor? İspanyolca. Ne öğretiyor? Resim. <clears throat> Ne öğretiyor? Müzik. Ne öğretiyor?
Allah Allah ne kadar güzel.
Bilgi, görgü. Çatal nasıl tutulur? Çatal ağzında mı tutulur? Ağzıyla bir de çatal tutmasını bilen yok. Bilmem ne, her şeyi güzelce orada oyuncuları yetiştiriyor biliyor musun? Şok oldum.
Ne kadar güzel.
Ve onlar, onların içinden iyi oyuncular, yani kendini aşan oyuncular. Futbolun içi değil bak bu. Futbolun dışı.
Hı hı. Evet.
Karakter, yani futbolcuyu ne yapıyor biliyor musun? Karakterli. Donanımlı. Çok güzel dedin. Eğitim futbolda hiç yok.
Evet.
Sıfır. Altyapılarda hiç eğitim yok. Altyapı hocalarında hiç eğitim yok. Altyapıda antrenmana çıktılar. sekiz tane altyapı hocası bir antrenmanı yaptırıyor. Barcelona'da.
sekiz tane bir yaş grubuna sekiz tane hoca.
Bizim o yaş gruplarına çok ilgimiz yok maalesef. Belki onlardan para gelmediği için.
Ya bizim neye ilgi, bizim neye ilgimiz olduğunu biliyorum da şimdi burada ayıp olur. Kanal kapanmasın.
Yani gerçekten hani şimdi e, çocuklara bizde mesela şahsi olarak bu yani. Hani federasyonun kurmuş olduğu böyle bir sistem yok bu arada. Onu baştan söyleyeyim. Bir hocamız var. E, şimdi emekli oldu ama zaten kendisi olimpiyat madalyası aldırmış bir adam. Yani adam hiç federasyonla falan hiçbir siyasi şeyle işi gücü olmayan sadece işini yapan bir adam.
Ne güzel.
Şimdi eğitim diyoruz ya Adnan abicim. Kampta ne yaparsın? Sabah antrenman, akşam antrenman. Akşam herkes o onun odasında eğlenir. Onlar çekirdek çitler. Belki bazı çocuklar kampta sigara içmeyi öğrendi. Çünkü çocuğu yalnız bırakırsan ne yapacak?
Tabii. Ne olacak?
Bu adam ne yapardı biliyor musun? İşte pazartesi, salı akşam yemeğinden sonra üç saat İngilizce.
Bak. Bak.
İşte üç saat ülkeler bilgisi.
Bak.
Gidecekleri ülkelerde hani bilsinler diye. Her Allah'ın günü hocamız o kendi öğrencileri vardı işte atıcıları vardı. Her Allah'ın günü ve öğrencileri de mum gibiydi önünde.
Bak. Heh.
İngilizce dersini verirdi.
Bak. Bravo.
İnan adamın kitapları yani böyle dizerdi. Aynı anda üç dört kitap okurdu.
Buyur.
Onların e, özellikle şey eğitimi verirdi.
Buyur.
Nasıl diyeyim? Hmm, saygı, inanç, saygı böyle ona çok dikkat ederdi.
Saygı. İnanç saygı. Hepsini. Donanımlı. Niye? Çocuğu donanımlı yapıyor.
Ama çocukların hepsi İngilizce biliyor. O sezon okula hani hiçbirimiz gidemiyoruz ya hep kamptasın mesela.
Evet.
O, onlar İngilizce öğrendi.
Tamam.
Hatta bir tanesi federasyonda yönetici şu an.
Bak.
Birisi hala öyle.
Bak.
Yani onun çocukları gerçekten İngilizce öğrendi ama diğerleri şu an benim yaşımda olan bir sürüsü İngilizce bilmiyor.
Bilmiyor.
Çünkü kamplardaydık hep.
Ama bak o hocanın farklılığını görüyor musun?
Evet, böyle de olabilir.
Ama doğru da yaptı. Neden doğru yaptı? Çünkü o yaşta algı da fazla.
Tabii,
Şimdi bana bu yaşta gelip desen ki Fransızca öğreteceğim. Ben öğrenemem, kusura bakma. Ben Türkçeyi zor konuşuyorum dersin.
tabii.
Çıkar, çıkar gidersin. Ama bunu yapmak lazım. Ama şuradan aklıma da şimdi geldi. Sen konuşurken şu öğretmen söyledin ya. Buradan Altınordu Kulübü'nü de ayıralım. Onlar böyle bir sistem kurdu.
Ya maşallah.
Tabii çocuklara İngilizce öğretiyorlar.
Ama öyle olması lazım ya.
Çiftlikler kurmuşlar. Ben gitmedim. Giden arkadaşlarım oraya davetliydi. Ben gidemedim. Sağ olsunlar. Onlar gitti. Fevkalade mesela Cengiz Ünder biliyorsun gitti işte transfer oldu.
Hı hı.
Ondan sonra Avrupa'da şimdi Marsilya'da top oynuyor. Cengiz Ünder İngilizce biliyor. Yetiştirdi. Çağlar gitti İngiltere'ye mesela Leicester'a.
Hı hı.
O yetişti. Mesela o Altınordu'dan çıkanlar orada yabancı oyuncu yok. Hepsi bizim Türk çocuklar.
Ne kadar güzel.
Altınordu Kulübü bir felsefe kurdu Sema. Sadece yerli oyuncular ve onlara okulunu kurdu.
Bak işte böyle bir e, zihinde olan birileri varmış başında işin.
Şimdi bir şey sana söyleyeceğim.
E biz Cengiz gitti, Çağlar'ı gidiyor, o gidiyor, bu gidiyor. İşte Merih geldi Alanya, Fener'in altyapısı falan filan gitti işte.
Hı hı.
Juventus şimdi Atalanta'da. E bizim çocuklar yetenekli demek.
Tabii ki yetenekli.
Yetenekli. Arkadaş ne uğraşıyorsun bu yabancılarla?
Onunla yetenekle ilgili hiçbir sıkıntı yok.
Ha?
İşte eğitim aldılar gittiler.
Heh.
Eğitimli olduğu için bu sadece İngilizce bilmesi değil. Eğitimli olduğu için sapıtmıyor.
Yüzde bir milyon. Bak.
Parayı bulunca sapıtmıyor.
Heh.
Gecelerde sapıtmıyor.
Yok.
İki kadın görünce coşmuyor.
Yok. Coşmuyor.
Ha, çünkü eğitim alıyor ve olması gerektiği gibi görevini yaptığı için yurt dışına gidebiliyor.
Şimdi Altınordu Kulübü o felsefeyi yapıyor. Peki sana peki sana bir şey söyleyeyim.
Helal olsun.
Altınordu bu felsefeyi yaparken üzülerek bir soru sormak istiyorum.
Neredeydi bizim diğer takımlarımız?
Bu ya
Evet. Ben
milyarlarca lira para gitti. Bak kaç yıl oldu. Ben bildim bileli. Altyapılara duş yapacak yer yoktu. Eskiden daha da kötüydü. Sonra Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım büyük tesisler kurdu.
evet. Hı hı.
Allah razı olsun ondan da yaptı. Süleyman abi işi geliştirdi. Yani ondan sonra da Beşiktaş'ın tesisleri arttı. Galatasaray'ın tesisleri işte tekrar toparlandı. Ama olur mu ya? Sen dediğin gibi Altınordu Kulübü bunu yapıyor. Şimdi ne vardı yani bunu on yıl önce yapsaydınız, beş yıl önce bu Türk milli takımı şimdi kurtarılmış mıydı? Evet.
Evet. Evet.
Bizim yeni bir nesil gelmiş miydi? on yıl, sekiz yıl boşa gitti. Yani on yaşında bir oyuncu alsaydık biz.
Şu an yirmi yaşında çatır çatır oynuyor.
Nerede oynuyor? E, top oynuyordu.
Evet.
He? Üzülüyorum işte. Bak gene ama ya bunlar ya bunlar bunlar dinliyor, bunlar canlıyı dinliyor hepsi ya.
Ama zor değil ki buradan dinlesinler yani. Çocuğu kampa alıp antrenman yaptırmakla olmuyor.
Canlı üstüne ya. Sen şimdi bir tane yabancı oyuncuya Sema beş milyon üç milyon euro veriyorsun ya. Adam bir yıl sonra gidiyor.
O bahsettiğim parayla inan bana altyapıdan kaç çocuk yetiştirilir.
Bak gidiyor gidiyor ya. Evet. Ayıp. Yazık günah. Gelinen noktaya bak. Ha şimdi milli takım. Milli takım teknik direktörü kim? Alman. Deutschland. Alman Alman milli takım.
Her hafta biz bu Alman teknik direktörümüzü <laughs> konuşuyoruz.
Evet. Ama yani
Kıymetli hocamız, Alman hocamız.
ya inşallah başarılı olsun.
Türkiye'de yok çünkü.
Yok.
<laughs>
Aa, Alman milli takım hocası gelsin, Löw gelsin tamam canım. Kuntz geldi. İnşallah başarılı. Bakacağız. Bizim çocuklarımız niye buradan Türkiye'den oyuncularımız ağırlıklı değil milli takımlarda? Yani bu baktığın zaman bu konuya şimdi Ozan Kabak Galatasaray'a geliyorsun. Fatih Hoca bunu oynattı oynattı. Neyse bunu Almanya'ya sattı. O zaman on beş yanlışsa neyse on beş yirmi milyon euro para kazandırdı kulübüne Galatasaray. altı ay oynadı ha Galatasaray'da.
Hmm,
yirmi milyon ya. Sonra Liverpool'a gitti falan filan. Olmadı Almanya'da. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Geri döndü falan filan. Şimdi yirmi milyon euro. Yani sen kasana yirmi milyon euro koyuyorsun bizim oyuncumuz sayesinde. Arkadaş üç oyuncu kazandır ya.
evet.
beş oyuncu. Yabancıları da al. İyi yabancıları da getir. Yabancılar gelsin. Rekabet olsun. Gelsin.
Gelsin canım onları da çünkü bizim sporcularımız için de e, şöyle bir nasıl diyeyim dünya görüşü olur. Böyle futbol oynuyor der bak böyle besleniyor, böyle dinleniyor demek ki çok önemli gelmesinler demiyoruz.
Olur. Olur. Tabii. Bravo. Görgü bu. Görgü bu.
Ama benim sporcumdan üstün olamasın. Bir bizim derdimiz bu. Ama yine söylüyorum e, buradan da her zaman söylüyorum her konuda söylüyorum. Kampa gittiler ya da bu çocuklar antrenman yaptılar.
Versinler gerçekten eğitebilen, sporculuk yapmış, gece uykusunu uyumuş, sağlıklı beslenmiş, sakatlıklar hakkında bilgisi olan haftada üç gün o kamplarda ya da o antrenman sonrasında o sporculara anlatsın.
Tabii. Aynen öyle.
Çocuklar böyle yapmanız lazım. Din işte masajınızı yaptırmanız lazım.
Doğru.
İşte soğuk yapmanız lazım.
Sistem var.
Antrenmandan sonra işte kılcal damarlarda kanama olur.
Evet.
Bunu yapmanız lazım. Bunları öğrete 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 bir kere hem sakatlığı önlerler, hem saygıyı hem sevgiyi. Böylece yarın öbür gün üç değil de on üç tane futbolcumuz parlamış olur.
Ne kadar güzel olur. Ya bunu bunlar yapma ama bu işte bu sistem, işi bilmeyenlerin yönettiği bu sistem battı.
Öyle görünüyor.
Battı. Battı. Türk futbolu battı. Titanic, Titanic filmi seyrettin mi? Seyretmiyorsun.
Evet.
Sarılıyor böyle geminin önünde.
<laughs>
O ne güzel aşk yaşıyor. Ama sonra ne oldu? Aşk bitti. Aşk, aşk, aşkın hak, aşk bitti.
Hakkın rahmeti. <laughs>
Gemi battı.
Evet.
Herkes sarılıyor Türk futboluna. Aa, ne güzel hayaller kurdu. Herkes bir dünya kurdu. Gelenler, gidenler, ihale alanlar, başkanlar, yönetenler, havası, hava atanlar. Hala üç beş devam ediyor o sistemden geliyor. Hala onlar devam ediyor. Türk futbolunun başına oturmuşlar. Hala onlar bilmeyenlerle birlikte yönetmeye çalışıyor. Onlar da çok kötü. İlkel, geçmiş, demode olmuş bir sistemle Türk futbolunda Titanic gibi suyun dibine doğru gidiyor.
Peki Adnan abi, ben çok böyle hani herkes hakkında
Şu arkası kaldı. Titanic önden mi batmıştı, arkada mı? Aa, ikiye bölündü. Yok, ikiye bölündü.
çat bölündü.
Değil mi? Bir şey oldu neyse.
<laughs> Sence kim ya da e, ne olursa düzelir? Yani hani sen çok geçmişi de bildiğin için aynı bunun gibi bir hoca gelirse ya da bu adam gelirse bunu yaparsa futbolda biz coşarız dediğin bir şey var mı? Eks- yani tamamlanabilecek ne olabilir?
Tabii var. Formül var. Formülde ama bir grup olmaz. Burada işi bilen herkes taşın altına elini koyacak.
Hı hı. Anladım.
Burada bir grup yani. Bir konsorsiyum mesela nasıl? Ben sana şöyle söyleyeyim. Mesela ülke için o konuşuyor, bu konuşuyor. Ülkenin en dahi yani. yüz tane adamını bulacaksın. Üniversite mezunu diyecek.
Hı hı.
Bunlarla toplanacaksın, istişareler yapacaksın.
Kadını, erkeği, hepsi evet.
Hiç bak ayırmıyorum. yüz kişiyi bulacaksın. Türkiye ülke, Cumhuriyeti nasıl yönetilir? Nasıl gelişir? Nasıl bir sistem kurarız? Ama o yüz kişi birbiriyle fikir tartışması yapacak. Dedikodu, nifak, mifak olmaz. Anladın mı? Ülke için, gelişmesi için.
Evet.
Aynı şey Türk futbolunda da olacak. Türk futbolu nasıl daha ileriye gider? Ben götürürüm. Vay egolu. Sen nereye götürüyorsun ya? Sen ancak çarşamba pazarına götürürsün. Nasıl götürürsün? Beşiktaş'ta pazar var şurada.
Ay sorma her gün.
Ha, burada Sarıyer'de paz pazara götür.
<laughs> Bugün pazar var.
He, neyse.
<laughs>
Pazara saygımız sonsuz. Halkımızın pazarı. Biz de varız orada. Biz pazarcıyız arkadaşlar.
Az pazarcılar da çok bağırıyor. Biraz az bağırın kardeşim. Neyse. Şimdi <laughs> burada pazara gideriz. Yani anlayacağın bunun için bir e, grup oluşturmak lazım.
Yani bu Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray değil. Herkesin bir olması lazım.
İsim değil. İsim değil. Mesela Sayın Ali Koç. Buyurun. İşte Sayın Ahmet Nur Çebi örnektir. Şimdi bak, bak bunu buyurun. İşte Şenes Erzik bir dönem.
Hı hı.
İşte şuydu buydu falan. Ya bu artık bir sürü şey var. Profesörler var, akademisyenler var. Futbolcularımız yıllarca büyük abilerimiz var. Futbolcu abilerimiz var.
Oynayanlar, hakemler, yorumcular.
O yorumcular var eskiden.
Evet.
Mesela şimdi Erman Hoca, Ahmet Hoca sürekli konuşur. Bu futbol böyle, bu hakemlik böyle, bu futbol. Buyurun hocam. Şöyle alalım ikinizi.
Evet.
Siz çok biliyorsunuz.
<laughs>
A belki de hakikaten de çok biliyorlar.
Evet.
Hep anlatıyorsunuz. Mesela Erman Hoca hep adaletten bahsediyor. Şundan bahsediyor. Lan vay hakem diyorsa. Ahmet Hoca lan senin hakemliğini diyor ben yiyeceğim diyor. Lan öbürü bilmem ne yapacak. Bir dakika hocam. İkisini alalım böyle. İki tane de genç, üç tane de dört akademisyen alalım oraya. Bunları toplayalım. elli kişi, yüz kişi, otuz kişi sayı önemli değil, değil mi? İstişareler yaparak Türk futbolunu ancak böyle kurtarırız.
Evet.
Bir de bir de politikacılardan biz her zaman destek bekliyoruz. Onlara da saygı ve sevgi duyuyoruz. Onlar da halkın seçtiği insanlar.
Hı hı.
Onlar da bu işte olsun. Ama ay ve yıldız olsun.
Heh, işte. Ayrımsız, bir takıma mensup olmadan.
Ay ha. Bravo. Ay ve yıldız olsun. Anladın mı?
İnşallah.
Heh, sempati.
Sen bir projeler var sende, böyle kulağıma bir şeyler çalındı. Sen hayırdır ben siz ne yapıyorsun?
Ta, ta, sensiz bir şey yapma.
<laughs> Ben burada deliriyorum.
Seni de alacağız sonra. Dur, sakin ol.
Sen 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 neler çeviriyorsun bensiz.
Bir şey olacak ya. Olmuş bak zaten ben şimdi sen söyleyince ben de açayım. Bir Flash T V biliyorsun açılıyor pazartesi günü.
Hı hı.
Ee, saat e, yirmi birde de Telegol olarak başlayacağız. Orada biz program Telegol olarak geliyor.
Telegol.
İşte Serhat Ulueren var, Engin Verel var, Süleyman Rodop, ben olacağım.
Kimler var?
Dördümüz hep birlikte başlayacağız. Telegol orada yayın hayatı. Flash T V yıllar sonra. Zaten Türkiye'nin ikinci e, şeydi. İlk, ikinci ilk televizyon şeydi. E, Sayın Cem Uzan o zaman açmıştı. Star'dı.
Hmm.
Sonra da işte buydu. Flash kapandı falan sonra. Ekonomi bilmiyorum, bir sürü şeyler olmuş. Şimdi biz sahalara futbol olarak, spor olarak Flash'ta dönüyoruz.
Hayırlı, hayırlı olsun bakalım.
Billboardlarda biliyorsun dönüyor.
Evet.
Dikkat et, bu yakışıklıyı kaybedebilirsin. <laughs>
Adnan abi beni terk ediyor. Hayatımda ben böyle bir satış rekoru görmedim.
Hayır. Bakın arkadaşlar kesinlikle kesinlikle terk etmiyorum.
<laughs> Satılıyorum.
Ben önden gidiyorum. Hep bayan diyorum ya, kadın diyoruz ya. Sonunda Sema'yı alacağım. Hiç rahat olun. Sen bekle.
Adnan abi siz kalamayız arkadaşlar.
Sema sen bekle diyormuş. on yıl bekliyoruz. <laughs>
<laughs> Hayırlı olsun Adnan abicim.
Sağ ol.
İnşallah güzel olur.
İnşallah.
Biz de izleriz sizi.
Hadi hayırlısı.
O zaman serbest vuruşu kapatalım.
İnşallah. Pazara gidelim.
Evet.
<laughs>
E, kanalımıza abone olmayı, yorumlarınızı atmayı unutmayın. Ayrıca yazdığınız şeylerde bize ilettiğiniz ya da e, yorumlarınızdaki her şeyi konuşabiliriz. Aklınıza takılan, Adnan abiye sormak istediğiniz her şeyi ya da başka konular da olabilir. Çünkü burası serbest vuruş ve bu yüzden her şeyi konuşabiliriz. Siz yeter ki yazın, beğenmeyi de unutmayın.